Madem sayı problemleri çözüyoruz, hedef 15'teki neyi çözelim işte 2024 sorusunun iz düşümünü. Bir okula cam ve plastik şişelerin geri dönüşümü için iki tane kutu koymuşlar. Bu kutulardan birine özdeş cam şişeler atacağız. Diğerine de özdeş plastikleri atacağız. Tamam. Boş olan bu kutuların konulduğu ilk günün sonunda plastik şişelerin olduğu bu kutudaki şişe sayısı cam şişelerin olduğu kutudaki şişe sayısı 3 katıdır. Yani şimdi plastikler var, camlar var. Ne diyor şimdi? Plastiktekilerin sayısı camların sayısının 3 katı. Yani bakın bu adet önemli. Bakın dikkat edin. X adet cam şişe topladıysan 3x adet plastik toplamışım. Tamam mı? Bunlar adet. Devam ediyorum. Ayrıca ilk gün toplanan cam şişelerin toplam kütlesi yani ağırlığı plastik şişelerin toplam kütlesinin oranı 10/9. Buraya dikkat. Şimdi adet olarak bu. Şimdi bana ağırlık yani kütlesi lazım. Şimdi x tane cam şişe vardı. Bir tanesinin kütlesi de ne olsun? C olsun. O zaman toplam kütle ne olur? Cx. P tane de plastik şişelerin de ağırlığı P olsun. Bundan kaç tane vardı? 3x tane. Toplam ağırlık ne olur? 3xP. Şimdi neyi vermiş? Bakın dikkat edin. Cam şişelerin toplam kütlesi Cx. Plastik şişelerin toplam kütlesi 3xP. Oran 10/9. Bu kadar kolay soru ya. Her türlü sorular zor diyorlar. Şununla şu gitti mi? Gitti. Şu 3 ile 9 sadeleşti mi? Sadeleşti. C bölü P eşittir 10/3. Bizden neyi soruyor? Bir plastik şişenin kütlesi yani P cam şişesinin kütlesinin kaç katıdır diyor. O zaman burada ne diyorum ben? Bakın 3C eşittir 10P ise 1P eşittir 3C bölü 10'dur. Yani şuraya yazayım 3C bölü 10. Doğru seçenek C seçeneğidir kuzular.